Selam, ben Siyah Zetsu. Bugün sizlere Boruto'da bulunan bütün Shinjutsu'ları ve güçlerini detaylıca açıklıyor olacağım. İyi seyirler. Şimdi var olan tüm Shinjutsu'lardan bahsetmeden önce gelin sizlere Shinjutsu'nun tam olarak ne olduğunu çok kısa bir şekilde açıklayayım. Shinjutsu, Otsutsuki'lerin sahip oldukları ilahi kabiliyetlerdir arkadaşlar. Shinjutsu'nun ne kadar güçlü olduğunu anlamanız açısından Naruto ve Sasuke birlikteyken bu güçlere karşı epey zorlanmış, hatta Naruto'nun Baryon modu olmasa yenilmişlerdi bile. Shinjutsu'lar ilahi mucizelerle karşılaştırılabilecek kadar güçlü, hatta öyle ki bazıları tüm dünyayı etkileyebilecek güçte. Zaten birazdan bu tekniklere geleceğiz. Şu ana kadar Naruto evreninde gördüğümüz ninjutsu'ların güçlerinin hepsi Shinjutsu'ların birer taklidiydi. Yani başta Shinjutsu'lar vardı, İnsanlar çakra kullanmayı öğrendikçe el mühürleri yardımıyla gündelik işlerini halletmek için çeşitli teknikler geliştirdiler. Ancak hepsi Shinjutsu'ların basit birer kopyası olmaktan öteye geçemedi. Shinjutsu'ları yapmak için el mührü falan da gerekmiyor ve bu teknikleri öğrenmek için uğraşmanıza da gerek yok. Doğuştan sizde olan Shinjutsu'yu istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabii ki de bu teknikleri yalnızca Otsutsuki'ler kullanabiliyor. Şimdi gelelim tekniklere. Otsutsuki'lerin en temel Shinjutsu'su karma. Otsutsuki'ler bu tekniği kullanabilmek için öncelikle kendilerine taşıyıcı bir beden bulmalı. Aslında bu da işin en zor kısmı diyebiliriz. Çünkü her beden taşıyıcı olmaya uygun olmuyor ve beden uygun değilse taşıyıcı ölüyor. Otsutsuki karmasını kurban bedene yerleştiriyor ve kurbanın bedeni giderek Otsutsukileşiyor. Kawaki ve Boruto'da gördüğümüz gibi karma kurbanın vücudunda mühür olarak kalıyor. Çeşitli ilaçlarla bunu geciktirmek mümkün olsa da asla tamamen durdurulamıyor. Eğer Otsutsuki bir şekilde ölürse karma yerleştirmiş olduğu bedende tekrar canlanabiliyor. Yani potansiyel olarak bu teknik Otsutsuki'leri ölümsüz yapıyor diyebiliriz arkadaşlar. Aslında karma, gezegenlere çakra meyvesi için yollanan çiftin zayıf olanını yani Juubi'ye kurban edilecek Otsutsuki'yi kurtarmak için var. Ama tabii ki de karma sayesinde Otsutsuki'ler neredeyse ölümsüz diyebiliriz. Sıradaki tekniğimiz uzay zaman jutsusu. Otsutsuki'lerin evrenler arasında hareket etmesini sağlayan bu teknik birçok Otsutsuki'de bulunuyor. Bu ilahi tekniği ilk kez özel boyutlara seyahat etme yeteneği olan Kaguya'da görmüştük arkadaşlar. Ancak Kaguya sadece kendini değil, etrafında bulunan herkesi veya sadece belirlediği kişilerin ışınlanmasını da sağlıyor. Bu arada Obito'nun Kamui'sini ve Minato'nun uçan yıldırım tanrısını da gördük. Ancak Kamui Shinjutsu'nun derişimi düşürülmüş hali ve FTG bir ninjutsu arkadaşlar. O yüzden burada Shinjutsu olarak ilk kez Kaguya'da gördüğümüzü söyledim. Ve karma kullanıcıları da bu Shinjutsu'yu temel bir güç olarak kullanabiliyor. Örnekleri ise tabii ki de Boruto ve Kawaki. Sasuke de Rinnegan'ın sayesinde bu ilahi tekniği kullanabiliyor arkadaşlar. Hatta buna örnek vermeye gerek olduğunu düşünmüyorum çünkü seride ışınlanmayan karakter kalmadı desem yeri. Otsutsukiler için sıradan, ninjalar içinse çok üst düzey tanrısal bir yetenek diyebiliriz.
Sıradaki tekniğimiz Ishiki'nin özel tekniklerinden birisi olan Daikokuten. Tekniğin isminin anlamı tam olarak çevrilmese de ismini Japon mitolojisinde yer alan ve 7 şans tanrısından biri olan Daikokuten'den, yani zenginlik tanrısından aldığını görüyoruz. Yetenek sadece Ishiki'ye özel ancak bildiğiniz gibi Kawaki, Ishiki'nin karmasını taşıdığından Kawaki de bu yeteneği kullanabiliyor. Teknik kısaca şöyle çalışıyor. Ishiki zamanın akmadığı bir boyutta sakladığı herhangi bir şeyi, mesela çakra çubukları veya devasa küp şeklinde sütunları doğrudan bulunduğu yere getirebiliyor. Aslında oldukça basit bir teknik gibi görünse de birazdan anlatacağım teknikle birleştirildiğinde üstesinden gelmesi oldukça zor bir hale geliyor. Ishiki'nin ikinci özel tekniği Sukuna Ikona. Teknik, Ishiki'nin herhangi bir nesneyi küçültebilmesini sağlıyor. Mesela Sasuke'nin kılıcını küçülttüğü gibi veya kendisi de dahil bütün jutsuları, bütün nesneleri küçültebiliyor. Az önce bahsettiğim Daikokuten'le müthiş uyumlu bir teknik. Çünkü Ishiki Daikokuten boyutunda sakladığı önceden küçültülmüş nesneleri savaşlarda tekrar büyütüp oldukça etkili bir şekilde kullanabiliyor. Çakra çubuklarını ve devasa küpleri Sasuke ve Naruto'ya karşı kullandığında onları tamamen çaresiz bırakmıştı. Ancak tekniğin en etkili kısmı kendini küçültebilmesinde yatıyor. Bu sayede Ishiki veya tabii ki de Kawaki istedikleri gibi kaçabiliyor ya da girilemeyen her yere rahatlıkla girebiliyor. Teknik çok fazla kişi tarafından bilinmediğinden bir sürpriz faktörü de mevcut. Savaşlarda oldukça kullanışlı, etkili ve inanılmaz güçlü bir teknik olduğunu söyleyebiliriz. Ishiki'yi de neredeyse yenilmez yapan teknik buydu. Sıradaki Shinjutsu'muz aslında Shinjutsu sayılmaz, bir dojutsu olarak biliniyor ama yine de Otsutsukilere özel bir dojutsu olan Momoshiki'nin Rinnegan'ı. Bu Rinnegan'ın özel gücü, emdiği çakra veya ninjutsu'yu çok daha güçlü bir şekilde serbest bırakabilmesi. Savaşlarda oldukça etkili olan bu Rinnegan'ın fiziksel maddeyi manipüle ettiğini de görüyoruz. Momoshiki bu yeteneği lavdan ve kayadan oluşan dev bir golem yaratmak için ve ayrıca ahşap bir ejderha yaratmak için de kullanmıştı. Sıradaki dojutsumuzsa Momoshiki'nin Yakugan'ı. Bu Yakugan'ın diğer Yakuganlardan çok büyük bir farkı var. Momoshiki bu Yakugan'ı kullanarak kelimenin tam anlamıyla geleceği görebiliyor. Bildiğiniz gibi Momoshiki Boruto'nun her şeyini kaybedeceğini öngörmüştü. Ancak tamamen net bir geleceği değil, geleceğin belirli parçalarını görebiliyor. Boruto'nun da bu tekniğe sahip olduğunu kesin olarak görmesek de işaretleri verilebiliyor. Aslında Boruto'nun geleceği görebildiğine emin olabilirsiniz. Sıradaki yeteneğimiz Code'un pençe izleri. Bu yetenek sadece Code'a özel bir yetenek ve onun bıraktığı pençe izleri sayesinde istediği yere anlık olarak ışınlanabilmesini sağlıyor. Vücuttaki demirin çakra ile birleştirilmesi sonucunda yapılabilen bu pençe izleri Code istemedikçe asla yok edilemiyor. Pençe izlerini etkisiz hale getirmek oldukça zor olsa da imkansız değil. Ishiki'nin Sukuna ikonası ile küçültülen pençe izleri kullanılmaz hale getirilebiliyor. Daha önce de bunun yapılabildiğini de görmüştük zaten. Code ayrıca bu pençe izlerini kullanarak 10 kuyrukluyu parçalara bölüp 10 kuyruklu pençe izi canavarlarını yaratmıştı.
Sırada Daemon'ın yansıtma yeteneği var. Daemon bir Otsutsuki olmasa da Amado tarafından üretilen bir cyborg. Ancak bildiğiniz gibi bu cyborglar Otsutsuki güçlerine sahip. Daemon'ın yeteneği ise yansıtma yeteneği. Daemon ona yapılan herhangi bir saldırıyı, ninjutsu'yu, genjutsu'yu, hatta basit bir öldürme hayalini, öldürme düşüncesini bile geri yansıtabiliyor. Aklınızdan Daemon'a zarar verme düşüncesi geçse bile bu size geri yansıyor ve siz zarar görüyorsunuz. Düşündüğünüz şey veya yaptığınız saldırı ne kadar ölümcülse alacağınız hasar da bir o kadar fazla. Bu yetenek inanılmaz derecede güçlü ve sadece bu yetenek bile Daemon'ı serideki en güçlü karakterlerden, hatta belki de direkt en güçlüsü yapıyor. Sıradaki yetenek Omnipotence. Eida'da bulunan bu güç tam olarak tartışmasız, koşulsuz, Naruto ve Boruto evrenindeki en mutlak yetenek. Bu arada yanlış anlamayın, gücünü herhangi bir fiziksel etkisinden almıyor. Gerçeklik algısını bütün dünyada değiştirme yeteneğine sahip. Yani her şeye gücü yeten mutlak güç. Öncesinde Shibai Otsutsuki'de bulunan bu yeteneği Eida tam olarak kontrol edemiyor. Yeteneği size açıklayacak olursam, kelimenin tam anlamıyla tanrı olmanıza yarıyor diyebiliriz. Gerçeklik algısıyla ilgili istediğiniz her şeyi yeniden düzenleyebilirsiniz. Yeteneğin bir sınırı yok, herhangi bir limiti de yok. Ol dersiniz ve oluveriyor. Tabii ki de bu Shibai için geçerli çünkü az önce söylediğim gibi Eida bu yeteneği tam olarak kullanamıyor. Daha öncesinde bu yetenekle sadece bizim gördüğümüz istemsizce Boruto ve Kawaki'nin yerlerini değiştirmişti. Herkes Kawaki'nin Naruto'nun gerçek oğlu, Boruto'nun ise 7. Hokage'yi öldüren bir yabancı olduğuna inanıyordu. Bu yetenek Otsutsuki klanında var olan en büyük shinjutsu olarak biliniyor. Eida'nın bir başka yeteneği ise Senrigan. Bu özel göz yeteneği Eida'yı neredeyse yenilmez yapan diğer bir özellik. Eida'nın dünyada olup biten her şeyi ne zaman isterse görebilmesini sağlıyor. Eida bunu güvenlik kamerası gibi açıklamıştı. Eida kendi doğumundan başlayarak bulunduğu zamana kadar yaşanan her şeyi canlı olarak izleyebiliyor ve görebiliyor. Tamamen kusursuz olan bu yetenek sayesinde Eida'dan bir şey saklamak neredeyse imkansız. Eida sadece çakrayla yapılan sesli konuşmaları duyamıyor. Bunun dışında yaşanan her şeyi görüp duyabiliyor. Evet, sizlere Boruto'daki bütün Shinjutsu'lardan detaylıca bahsettim. Eğer benim unuttuğum ve sizin eklemek istedikleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.